Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kolay yoldan adım adım bir inek çizeceğiz. Evet, çizilmesi biraz zor gibi görünüyor ama aslında çok zor değil. Öncelikle ineğimizin başından başlayacağım. Biraz armuda ba-, benzeyen bir kafa. Şu şekilde burnunu çiziyoruz. Ağzı şöyle kenardan görünebilir. Başının üstüne çizmeden önce küçük boynuzlarını çizeceğiz. Ve boynuzun hemen altında kulaklar. Küçük gözlerini ekliyorum. Daha sonra çoğu hayvanda olduğu gibi sırtı ile devam ediyorum. Ve at ve diğer hayvanlardan farklı olarak kemikli bir kalça yaptım. Ve gerdanını yapıyorum. Şimdi atın ve eşeğine, e, atın ve hani diğer, e, toynaklı hayvanlara göre bir tık daha kısa olan bacaklarını çiziyorum. Evet, önemli olan bir kısma geldik. Toynaklarını çizerken, e, çift tırnaklı olmasına dikkat ediyorum. Bu geviş getiren hayvanlarda hani çift tırnak oluyor. Ve karnını getiriyor. Karnı ile devam ediyorum. Şimdi arka bacağını çizeceğim. Ve, e, arka baca-, diğer hani görünmeyen bacağını çizer, çizmeden önce memesini çiziyorum. Evet, gövde neredeyse bitti. Son olarak da uzun, ucu fırça gibi olan kuyruğunu çiziyorum.
Evet, beneksiz inek olmaz. Bir de beneklerini çizelim. Gerçi oluyor ama hani şey gibi, milke, milka ineği gibi oldu. Bir tane de böyle boynuna bir çan ekleyelim. Evet. İşte tipik bir inek. Bir de ağzına bir ot verelim. Bir tutam ot. <laughs> Sevimli bir inek oldu. Umarım sizi eğlendirebilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Like atmayı da unutmayın.